Evet arkadaşlar, e, uzun araştırmalar sonucu karar verip aldığım pointer'ı tanıtmak istedim sizlere.
Gençse ne diyeceğim ben babama? Ne bilecek ki? Nereden anlayacak
Neden bu pointer?
Rahatla biraz.
Başlıca iki nedeni var.
Gayet iyi bir yermiş.
Birincisi e,
Rahat olabilirsin.
Sen
harici bataryalı değil, kendinden bataryalı, şarj olabilen.
o hayatında hiç.
İkincisi <clears throat> aradığın metali ayırt edebilme özelliği var.
Yani doktoruna gelmeyince sıkıntı, stres girmiş mi acaba? Gelse ne anlatacak ki zaten?
Değerli metal veya değersiz metal.
Annesine onu ne kadar sevdiğini mi anlatacak?
Şimdi bu pointer
Ama ben
Quest markalı
şuraya inanıyorum yani oraya.
pointer.
Onu da delirtirim ben böyle.
Ee, özelliklerine gelince ses seviyesi beş ses seviyesi var.
Güzel güzel yaşayacaksınız.
bir, iki, üç, dört, beş, beşe kadar.
Yaşayacağız.
Onu açabiliyorsun, kapatabiliyorsun. Ee, ayrım özelliği var.
Bu kadar şey oldu bile.
Ferro, non-ferro, yani değerli metal, değersiz metal. Ee, ses titreşim bir arada arayabiliyorsun.
Senin evlenince bitti buraya kadar.
Sadece sesle arayabiliyorsun. Sadece titreşimle de arayabiliyorsun. Ee, onun haricinde değersiz metal özelliğini kapatabiliyorsun.
Annesi
Yuvası da
Çoğu dedektörde olduğu gibi. O zaman değersiz metalleri görmüyor. Onun haricinde dijital ekranı var. Ekranda da e, hem numara olarak hem de lamba olarak değerli değersizi ayırt ediyor. Yani şurada resimde gördüğünüz gibi üzerinde e, dijital bir ekranı var. Değerli metal olduğu zaman iki tane burada led lambaları var.
Sen bir şey iste, ikimiz de alalım.
Değerli metal olduğu zaman yeşil led yanıp sıfır rakamları veriyor. Değersiz metal olduğu zaman da kırmızı lamba yakıp çarpı işareti veriyor. Anlıyorsunuz ki e, değersiz bir metal var orada. Yani aramaya gerek kalmıyor. Şimdi arkadaşlar gelelim bir e, kutu açılımına. Kutumuzda neler var? Tabi bu arada olmazsa olmazımız çayımızdan da içelim. Evet. Bir açalım bakalım kutumuzda neler var. Kutu bayağı sağlam bir kutu yapmışlar. Şöyle ilk açtığımız zaman
Mutsuz musun? Evet.
bir küçük bir poşetin içerisinde bir şeyler var. Onu birazdan anlatacağım. Böyle bir aparat var. Böyle bir şarj kablosu var.
Sen ne istersen.
Böyle bir kabzası var. Kemerinize takabileceğiniz ve de pointer'ın kendi var.
Değil mi canım?
Kutunun içerisinde harici olarak
Gelmiyor ben de gerginim.
e, kullanma kılavuzları var. E, Quest markanın hangi dedektörleri, ne bileyim e, var işte bir şeyler.
Size
Ben pek ilgilenmiyorum bununla. Çünkü ben e, araştırmam esnasında bayağı bir e, videoları araştırdığım için e, kullanma kılavuzuna bakmaya gerek e, görmüyorum yani.
Tedavisini yarım bırakmış, kaçmış gelmiş bana tedavi veriyor.
Şimdi ilk olarak pointer'ın kendisini bir alalım.
Çok özür dilerim vallahi çok gerginim.
Şöyle baktığımız zaman bayağı bir kalitesi güzel. Bu taraf kabzesi hafif böyle yumuşak. Yani elden kolay kolay kaymaz. Bu arada bu pointer beş metre su altına girebiliyor arkadaşlar.
Hocam e, Gülden Hanım geldiler. Geçen de gelmişti, girememişti hani.
Bunun arka tarafında
Siz kalmış olur düşünüyorum Enfekte Hanım.
hem şurası hoparlör kısmı.
Tamam gelsin.
Ses buradan çıkıyor. Ondan sonra burası da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şarj ünitesi.
Gülden Hanım, doktorum sizi bekliyor. Buyurun geçebiliriz.
Buradan şarj edebiliyorsun.
Hemen mi?
Ve burasına aynı buranın ucu gibi e, biliyorsunuz kulaklık ucu da bu böyle.
Bir dakikamız vardı da. Bir dakikada yoldayken geçersen.
Kulaklık ucunu buraya direkt taktığınız zaman
Ben burada seni bekleyeceğim. İstediğin zaman çıkabilirsin.
kulaklıkla e, sadece siz duyuyorsunuz. Başka kimse duymuyor.
Çıkabilir miyim?
Şimdi bunun e, şarj kablosu, yani en güzel beğendiğim bu.
Biraz kalbim sıkıştı.
Yoksa e, direkt bu dokuz volt pillerden devamlı takmanız gerekiyor. Bazen açık unuttuğunuz zaman da e, çabuk gidiyor onlar, biliyorsunuz. Şu şekil bir U S B'si var. Bu U S B'yi buraya taktığımız zaman diğer tarafını da direkt U S B ile şarj etme aparatına direkt bağlıyorsunuz. Bu komple şarj oluyor. Bu şarj aparatı bu şekilde. Bunu normal bir şekilde. Bunun tabi bu iç tarafında gördüğünüz gibi şurasında bir conta var. Bu contanın yedeğini de buraya koymuşlar zaten. Bu su geçirmemesi için. Şu an üzerinde var zaten.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bu şekilde. Bu şarj kablosu. Bunu da tekrar içine koyalım bu şekilde.
Camı açmamı ister misiniz? Aa, e, açmayın.
Aynen bu şekil. Bunu bırakalım.
Şey, e, dışarıda inşaat var da ben yolda ben yani.
Bu poşetimizin içinde ekstradan iki tane uç var.
Anladım.
Peki bu uçlar neye yarıyor?
Bir inşaat var.
Bu uçlar e, yani taşlarda, kayalarda, toprakta arar, arama yaparken bu ucunun e, yıpranmaması için bu şekil ucu koruyor.
Tozu, toprağı, gürültüsü bitmiyor. Ama bizim burası nispeten daha sakin.
Aynen bu şekil.
Hmm.
Yani taşa, kayaya vurduğunuz zaman koruma sağlıyor.
Nereye oturmalıyım? Nereye isterseniz.
Bir tane de yedeğini koymuşlar içine. Bu şekilde. Dediğim gibi teminki e, contası da burada. Yedek contası. Böyle. Bunu da içine koymuşlar. Bunu da koyalım. Bir tane de böyle yaylı aparatımız var. Normal kemere takma aparatı. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, bu kafa aparatına daha alışamadım. Bu şekil. Bunu normal buna takıyorsunuz ve buna takıyorsunuz ki e, baktığınız zaman bıraksanız bile yani kaybolma ihtimali yok. Bu aparat da bu. Bir tane de kemerlik var böyle bu şekil.
Yerine yap istersen.
Böyle taktığınız zaman arka tarafından e, bir kancaya bu şekil veya buradan açıp kemerinize bu şekil takabiliyorsunuz.
Sol.
Evet. Aparat bir sefer bastığınız zaman açılıyor. Şu an boost'ta duruyor gördüğünüz gibi. Bak, telefona yaklaştırdığım an direkt
İyi bari.
masa var. Masaya da ötüyor.
Yaşlı değilmişsiniz.
Direkt X pointer max diyor yani. Şu an X pointer maksimum seviyede.
Yaşlı olsam ne olurdu?
Ee,
Daha çok utanırdım o zaman.
kutu açılımı bu şekilde arkadaşlar. Buradan bastığınız zaman tekrar kapanıyor.
Ayıp olurdu.
Şu an kapalı durumda.
Bu odada ayıp diye bir şey yoktur Gül Hanım.
Ee, bir sonraki videoda da bunu e, algılama ve derinlik testi yapacağım.
İstediğini söyleyebilirsin. Ayıplar, günahlar dışarıda kaldı.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Öyle söylemesi de
Ee, kanalıma yeni yeni videolar atmaya başladım.
e, ya yaparsam
İsteyen abone olsun.
yani
Görüşürüz.
gelin
Ha bu arada görüşmeden önce e, soran olursa benim bu bana Şuayb Usta'nın özel yapmış olduğu çubuk magnezyum.
olabilir.
Ee, ben özel bir çubuk istemiştim bana yap diye.
Sizin çocuk hastalarınız da var mı?
Sağ olsun kırmadı. Hazneli bir çubuk yaptı bana.
Neden sordum?
Böyle bu şekil haznesi var.
Yani belki onlardan alışkınsınızdır diye.
Rulmanlı.
Çünkü benim yaptığımı sadece onlar yapar.
Yani sahiplenen olmasın yani. Halis mulis Şuayb Usta'nın çubuğu bu.
Bir de
Bizim meşhur Beypazarlı Şuayb Ustamız. Buradan da kendisine sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.